Selam güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bilsem çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda hem bilsem tablet sınavlarında hem de mülakat sınavlarında sorulan görseldeki eksikleri tamamlama çalışması yapacağız. Bununla ilgili sorular hazırladım. Haydi başlayalım. Güzel dostlarım, öğretmenimiz mülakat sınavında şöyle yapıyor. Bize bir görsel gösteriyor. Görselde eksik olan bir kısım var. Soru işaretinin olduğu yerde hangisi olmalı diyor kısacası. Bizler arkadaşlar çizgileri takip edeceğiz. Renklere dikkat edeceğiz ve soruyu çözeceğiz. Ekrandaki soru basit bir soru. Hemen bakıyoruz bakın. Şurası yeşil olacak. Şurası da mavi olacak değil mi? Baktığımızda hepsi öyle ama orana da dikkat edeceğiz. Yeşil daha az, mavi biraz daha çok. Cevabımız üç olacak. Basit bir soruydu. Devam edelim. Yeni bir soru açtım. Yine farklı renkler var. Bakıyoruz soru işaretinin olduğu yerde hangisi olmalı? Şimdi şuradan önce şu üçgeni bir çizmemiz lazım. Şöyle bir sarı üçgenimiz olacak değil mi? Şurası sarı olacak. Hepsinde var. ikide yok gerçi. ikide tam bir üçgen olmadığı için bunu eliyorum. birdeki üçgen büyük olduğu için, sarı olan üçgen büyük olduğu için bunu da eliyorum. Şimdi üç mü olacak, dört mü olacak? Evet, cevap dört olacak. Neden? Çünkü bakın şu pembenin şu uzantısı burada yok. Onun için üç de olmayacak. Cevabımız dörttür diyoruz. Bu da basit bir soruymuş. Başka bir soru açtık. Bu defa merkezde yıldız olan çiçeğe benzeyen bir şekil var. Onun bir kısmı kesilmiş. Soru işaretini bizden istiyor. Şimdi dikkatli bir şekilde bakalım. Üçüncü ve dördüncü şıkkı eliyorum. Neden eliyorum? Çünkü bakın yıldızın sağ üst köşesinden alınmış. Burada ise yıldızın üst kısmı alınmış bakın her ikisinde de. Onun için bunları eledim. Şimdi bakıyoruz. ikide de az bir kısmı alınmış. Bunu da eliyorum. Cevabımız bir olacak. Bakın şu kısım buradan alınmış. Yıldızı görüyorsunuz çizdiğimizde burada oluşacak. Cevabımız bir olacak. Güzel dostlarım, sorularda her zaman geometrik şekiller veya desenler olmayabilir. Bu şekilde farklı resimler de olabilir. Ekrandaki soruya sizler bakın, soru işaretinin olduğu yeri bulacaksınız. Ben de cevabı vereyim. Dikkatli bir şekilde inceleyelim. Kalem kutusu verilmiş. İçinde kalemler var. Renklere dikkat edelim. Evet, cevabımız, cevabımız hangisi olacak? Evet, dört değil, üç değil, iki değil. Cevabımız bir olacak. Doğru yapan arkadaşlarımızı kutluyorum. Devam edelim. Devam ediyoruz. Bu defa bir yaprak resmi verilmiş. Yine önce sizler bakın soruya. Dikkatli bir şekilde inceleyelim. Özellikle yaprağın çizgilerine dikkat edelim. Evet, hangisi olacak? Ben teker teker şıkları eleyeyim biraz önce yaptığım gibi. bir olmayacak.
iki de olmayacak. dört de olmayacak. Bakın burada yaprağın şu kısmı var. Bu da olmayacak. Cevabımız üç olacak. Bakın yukarıdan az bir kısım alınmış çizgi burada. Gördüğünüz gibi cevap üç olacaktı. Bu da basit bir soruydu. Size basit bir soru daha açtım. Dikkatli bir şekilde bakalım. Dairemizin çizgisine dikkat edelim. Evet, basit bir soru. Çizgilere dikkat edelim. Ben de cevabı vereyim. dört olmayacak. Çünkü dairenin bakın yarıya yakını burada var. dört olmayacak. üç de olmayacak. iki olmayacak. Bakın şuradaki kısımdan dolayı cevabımız bir olacak. Yine doğru yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, devam ediyoruz. Yeni bir soru açtım sizler için. Güzel dostlarım, şunu hatırlatayım. Bakın bizim için süre çok önemli. Öğretmenimiz soruyu sorduğu andan itibaren hemen hızlı bir şekilde düşünüyoruz ve sorumuzu cevaplıyoruz. Ne kadar hızlı çözersek puanımız o kadar iyi oluyor. Soruya baktınız. Hangisi olacak? Evet, şurası bizim için bir ipucuydu bakın. Şurada bakın ok işareti gibi olacak kırmızı. Bir olmaz düz olduğu için. üç de olmaz düz olduğu için. dört mü olacak, iki mi olacak? Evet, cevabımız iki olacak. Şurada bakın şöyle geliyor, şöyle geliyor. Buradaki gibi değil yani. dört de olmaz. Cevabımız ikidir diyoruz. Devam ediyoruz. Sorularımız birazcık zorlaşıyor. Desenler biraz daha arttı. Gördüğünüz gibi. Evet, soruya bakıyorsunuz. Soru işaretinin olduğu yeri bulacaksınız yine. Önce inceleyin sorumuzu. Hangisi olacak? Evet, hangisi olacak? bir olacak mı? Olmayacak. iki olacak mı? Hayır. dört olacak mı? dört olacak mı? Hayır. Cevabımız üç olacak. Yine rengarenk bir soru daha açtım sizlere. Dikkatli bir şekilde bakalım. Biraz karışık gibi gözüküyor çünkü. İnceleyelim sorumuzu. Sizler çözmeye çalışın. Sırayla şıkları değerlendirelim. dört olur mu? dört olmaz. Çünkü bakın şu köşede Eflatun'dan biraz alınmış değil mi? Burada bakın şu Eflatun renkten alınmamış. Gördüğünüz gibi bunu eliyorum. üç. üç olur mu? üç de olmaz. Çünkü bakın şu turuncu renkten tam bir üçgen oluşmuyor. Şurası da var. Bu da olmaz. iki mi olacak? bir mi olacak? bir de olmaz. Çünkü yukarıdaki şu açık pembeden bakın burada biraz kesinti var. bir de olmaz. Cevabımız iki olur. Bunu alıp buraya koyduğumuzda şekil tamamlanır. Sevgili dostlarım, son sorumuza geçmeden önce bir önceki videomuzda size sorduğum soru vardı. Önce o sorunun cevabını vereceğim. İzleyenler hatırlayacaklardır. Bir önceki videomuzda sayı dizileri konusunu işlemiştik. Bu konuyla ilgili sorular çözmüştük. Ekrandaki bu soruyu da size sormuştum. Soruyu ilk defa gören arkadaşlarımız biraz düşünsünler. Nasıl bir mantık güdülmüş? Soru işaretinin olduğu yerde hangi sayı olmalı? Sorumuz buydu.
Dikkatli bir şekilde bakalım. Evet, on iki, iki yüz otuz üç, üç bin dört yüz kırk dört gibi sayılar var. Evet, aslında arkadaşlar basit bir soruydu. Şöyle bir tane iki var burada değil mi? Burada iki tane üç var. Bakın burada üç tane dört var. Burada ise dört tane ne olacak? beş olacak. bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane beş. Hangi şıkta var? Hangisinde var? Evet, burada var. Sizlere şıklar da vermiştim. Doğru cevabımız bu olacak. Burada da bakın beş tane altı var. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane altı var. Mantığımız bu şekildeydi. Ama bütün arkadaşlarımız doğru cevapladılar. Gerçekten hepsini yürekten tebrik ediyorum. Şimdi son sorumuza bakabiliriz. Son sorumuz sizin sorunuz. Ve geldik son sorumuza. Bu soruyu siz cevaplayacaksınız. Yine bir görsel verilmiş. Soru işaretinin olduğu yerde hangisi olmalı? Dikkatli bir şekilde bakacaksınız ve sorumuzu cevaplayacaksınız. Cevabı da aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Güzel dostlarım, yorumlar bölümüne çok güzel ifadeler yazıyorsunuz. Kanalımızla ilgili, videolarımızla ilgili. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Çalışmaktan keyif alıyorum. Siz bunları yazdığınız için ben de sizlere teşekkür etmek istiyorum buradan. İyi ki varsınız. İyi ki benim öğrencilerimsiniz. Ben de bu samimi duygularımı sizinle paylaşmak istiyorum. Güzel dostlarım, şu hatırlatmada da bulunmak istiyorum. Bakın, bilsem birinci aşamaya hazırlanırken, tablet sınavına hazırlanırken sizler için onlarca video hazırlamıştım. Mutlaka genel yetenekten sınava girecek arkadaşlarımız bu videolarda izlesinler. Çünkü sorular çok benzer. Mesela bu görsel tamamlama sorularının benzerlerini orada bulabilirsiniz. Sayı dizileriyle ilgili, sayı örüntüleriyle ilgili, metris sorularıyla ilgili bu soruların benzerlerini orada bulabilirsiniz. Arkadaşlarımız oradan izlesinler diyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.